Göğüslü kadınlar bekliyor diyor.
Huriler diyor.
Tam tunç göğüslü kadınlar diyor. Açayım istiyorsan şimdi ayeti.
Tunç göğüslü.
Ha, açayım mı?
Hem tunç hem göğüslü değil mi?
Evet, açacağım şimdi sana.
Böyle bir şey var.
İslam'a böyle teşvik edilebilir mi abi?
Nebe suresi 30. ayet. Bak ve siz takva sahipleri için umulanı buldukları yer, bahçeler, üzüm bağları, göğüsleri tomurcuk gibi kabarmış, yaşıt kızlar, içki dolu kaseler vardır. Bu Allah'ın ayeti. Başka kimseyi dinle. Bırak Halil Konakçı'yı ya.
Nebe suresi 31. ayetten okuyalım. Takva sahipleri için ödül vardır. Takva sahipleri sadece erkekler mi? Bu ayet kadınları da ilgilendiriyor. Nebe 32, bağlar ve bahçeler. Nebe 33 ve turunç göğüslü kadınlar değil mealin gerçeği. Ayetteki Arapça kelimelerin Türkçe karşılıkları kevvaibe, çıkıntı demek, etrabe toprak demek. Şimdi Nebe 32'den bağlayalım. Bağlar ve bahçeler, Nebe 33'te de bağlıyor. Ve kelimesini kullanıyor. Ve kelimesi bağlaçtır. Bağlar ve bahçeler ve topraktan çıkan. Yani Allah'ın tamamen burada vaadi takva sahiplerine, yalnızca erkeklere değil, takva sahiplerine. İnsanları bu ayetlerle ateist ettiniz. Takva sahiplerine bağlar ve bahçeler veriyor ve bağlardan ve bahçelerden, topraktan çıkan şeylerden veriyor. Bu ayet hiçbir şekilde dişi bir varlığa gitmez.
Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Yine bir cahillik abidesiyle karşı karşıyayız. Sen çıktığın bir programda kendi ağzınla demedin mi ben Arapça bilmiyorum diye? Sen ne diye hala Arapça kelimeler üzerinde uğraşıyorsun? Ya sen böyle cahilliğinle konuştukça rezil oluyorsun. Yine ben senin önceki videona da denk gelmiştim. Orada da racim kelimesine taşlanan yerine taşlayan manası vermişsin. İşte taşlanan demek değil falan filan, taşlanan olması için mercum olması lazım. Ya duymuşsun <laughs> sağdan soldan bir şeyler. Gelmişsin konuşuyorsun. O kadar bir şey okumadığın, o kadar cahil olduğun belli ki rezil oluyorsun. Yapma bak bunu. Gelelim Nebe suresi 33. ayete. Ve kevaibe etrabe. Kevaib kelimesi. Orada da kevaib demişsin. Vav'ı şeddelemişsin. Yanlış okuyorsun o kelimeyi de. Kevaib kelimesi kaib kelimesinin cem'isidir. Cemi mükesserdir. Şimdi sen cahil olduğun için cemi mükesser ne demek onu da bilmezsin. Cemi mükesseri daha medresedeki 14-15 yaşındaki çocuklar ilk kitap olan Emsile kitabında öğreniyorlar bunu. Ama sen cahil olduğun için, onlardan da cahil olduğun için bilmezsin bunu. Hani onlardan bir öğrenirsin belki, hani nefsini falan yenebilirsen, gururunu kırabilirsen belki onlardan öğrenebilirsin. Evet. Kevaib, kaib kelimesinin çoğulu göğüsleri belirginleşmiş kız demek. Bir. İkincisi etrab kelimesi. Ve kevaibe etrabe. Etrab kelimesi ne demek? Etrab kelimesi toprağın çoğulu değil. Turab kelimesinin çoğulu değil. Benzer harfleri görmüşsün, yapıştırıyorsun veya gelmiş birisi sana, bilmeyen birisi sana demiş ki turab kelimesinin çoğulu etrab, burada yanlış mana vermişler. Sen de çıkmışsın böyle yapmışsın. Muhtemelen böyle olmuş. Çünkü bilmiyorsun. Harfleri birbirine benzetmişsin. Aa bu bunun çoğulu, tamam. Aa etrabe, tamam, aa bitti. Öyle bir şey yok. Etrabe tirbun kelimesinin çoğuludur. Tirbun yaşıt demektir. Yaşıt.
Yaşıt. Yani göğüsleri belirginleşmiş yaşıt kızlar. Göğüsleri belirginleşmiş yaşıt kızlarla müjdeliyor. Peki turab kelimesinin çoğulu ne? Etribetun ya da tirbanun. Bu iki kelimeden birisi, ikisi de nedir? Turab kelimesinin, toprak kelimesinin çoğuludur. Etrab kelimesi turab kelimesinin çoğulu değil. Tirbun kelimesinin çoğulu, tirbun de yaşıt demek. İşte o kadar cahilsin ki bunları araştırmadan, bilmeden yani laf olsun, torba dolsun diye konuşuyorsun. Ayete de yanlış mana veriyorsun. Yok neymiş, sizin yüzünüzden millet ateist oldu. İslam'a böyle mi davet edilir? İslam'a böyle mi çağrılır? İslam böyle mi teşvik edilir? Siz kendi heva hevesinizden de olsa Kur'an-ı Kerim'i delil olarak kullanıyorsunuz ya. Kur'an-ı Kerim İslam'ı bu şekilde teşvik etmiş. Sen Kur'an-ı Kerim'den daha mı iyi bileceksin? Ya o kadar insanı saptırdın. Allah'tan kork, o kadar insanı saptırdın. Rabbimden niyazım, eğer senin tövben mümkünse, eğer senin hidayetin mümkünse Allah sana hidayet versin. Allah seni bu yoldan döndürsün. Ama senin hidayetin ve tövben mümkün değilse, ki en iyisini Allah bilir, o kadar insanı saptırdığın için Allah senin belanı versin. Allah sana lanet etsin. Yine ayete kendi heva hevesine göre mana veriyorsun. Yok topraktan çıkan şeylermiş de. Ya etrabe kelimesi nerede görülmüş turab kelimesinin çoğulu oldu? Araştır, öyle konuş. Araştırmadan sağdan soldan duyma şeylerle video çekme, rezil olursun. Allah sana hidayet etsin. Amin diyelim. Allah cümlemizi senin gibilerin şerrinden muhafaza etsin. Ümmeti Muhammed'i sizin şerrinizden muhafaza etsin Rabbim. Allah rızası için sen bu işi bırak. İnsanları saptırmayı bırak. Velhamdülillahi Rabbil alemin.